Ha, düşenler.
Yetişemezdim tabii. Alırdım sınıf öğretmeninde bir de defter yazardık orada gör yani nasıl bir çalışma ortamı var bu çocuğun.
Evet. Aman. Evet. Evet.
Ya amına koydum yardım etsene. Niye evet evet deyip izliyorsun?
Çalışma ortamı var bu çocuğun.
Evet. Aman. Evet. Evet.
<laughs> Ya adam evet evet deyip oturdu abi geri.
O.
Lirası. Efendim çekilişimize başlamadan bildiğiniz gibi her hafta stüdyomuzda hazır bulunan Milli Piyango İdaresi yetkilimiz ve noterimiz için sizlerden büyük bir alkış rica ediyorum.
Bu da bir efsane. <laughs> Tabii, evet.
Efendim kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Bir şey söyleyeceğim. Yani yanında biri düşüyor, tamam mı? İstediğin kadar canlı yayında ol, programda ol. Yani ya iyi misin sen, sıkıntı var mı? Yok demek de ne var acaba? Böyle hani sanki hiç görülmemiş, duyulmamış gibi böyle tepkiler falan bana çok saçma geliyor ya.
Efendim.
Hayırlı iftarlar demişler. Hey millet.
Niye yapmak zorunda olsun oğlum? Niye yani? Sabaha kadar sunucu ol.
Hayırlı iftarlar yazmış bir izleyicimiz. <laughs> Oğlum dur, daha iftara var, daha 3,5 saat var ya. Vallahi zamanda geçmiyor. Vallahi zamanda
<laughs> Geçti zaman.
Allah! <laughs> Arkadaşlar yayın.
Adam teleport oldu ama. Adam düşmedi ki. Teleport oldu, başka bir yere gitti o.
Bağlama büyüsü.
Ya sikeyim bağlamaz. Adam kalorpor oldu amına koyayım. Bu kadar saniyelik düşüş olur mu?
Tanımam senden başka, dünyada yoktur eşim. Sanki yıllar öncesi seni görüp sevmişim. Anla artık halimden,
Hop. Yıldız Tilbe hiçbir şey olmaz abi.
Tamam tamam bir şey yok. Gene şık düştüm ya.
Dakikalarını yani güzel dakikalarını sayar olduk. Çek
Abi bence o düşüşün üstüne hiçbiri çıkamayacak.
Cumhuriyeti maça.
Aman.
Aman. İkinizi de tutayım da şöyle.
Haldun Bey'i tutalım arkadaşlar.
Bir şey oldu galiba.
Haldun Bey'i.
Platformun üzerindeyiz. Platform kaydı ayağımda.
Ben ikinizi de tuttum.
Evet.
Ben ikinizi de tuttum diye
Öyle mi?
Evet.
düşünüyorum.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Sağ ol. Yok yok, bir şey yok hocam.
Şöyle biraz dinlenebilirsiniz isterseniz.
Bir şey yok. Tamam.
İkinizi de tuttum galiba.
İyisiniz değil mi?
Tamam, iyiyim iyiyim.
İyi misiniz?
İsterseniz ben çıkayım yayından.
<laughs> Adam sadece tuttum siz dedi Fatih.
Şöyle alalım. Geçmiş olsun arkadaşlar. Aman.
Bir şey oldu.
Aman. Aman.
Çabuk çabuk çabuk.
Aman arkadaşlar.
Bu arada platform tuttu mutlu diyor ama adam harbi bir şey oldu yüksek ihtimal.
Böyle bir minik kaza geçirdi çünkü
Bak gördün mü? İndi yardıma gitti yani.
Ailesi sevenleri merak eder.
kendisi.
Onun için olur olur olur.
Bir şey yok. Biraz platformun yanı kaygan olduğu için buradan kaydım biraz. Onun için.
Ama şu bir gerçek ki yakaladım mı bırakmam.
Sağ ol hocam.
Hiç merak etme.
Tamam abi kurtardın okey.
Bizim yanımızdakiler düşmez.
Allah'ım yarabbim, niye öyle oldu?
Allah Allah.
Ay korktum. Nazara geldi. Vallahi öyle. Vallahi öyle. Vallahi öyle. Vallahi öyle.
Oğlum dizinde sekmiş yemin ediyorum.
Hepinizi öpemeyeceğime göre. Ay bir şey oldu mu? Olmadı.
Düşmedi ki kendini bırak. Bitiriş yaptı oğlum şarkı. Oğlum bu kadar <laughs> bir şey söyleyeceğim. Böyle bayılma yok amına koyayım. Böyle bayılma olur mu lan? Bildiğin bitiriş yaptı şarkıyla, gecelerle. Rol bu ya.
Dikkat dikkat.
Nefesi bitmiş.
Allah'ım ya Rabbim. Aman Emre. Aa Emre. Boşuna mı dedim dikkat diye. Ah ah Emre.
Emre çamura battı.
Ay yazık çamur için.
Emre iyi misin?
Karşılığı getirin yani kar değil, kardan daha çok sportif başarı.
Orta öyle, Udinese öyle. Yani kâra geçiyor ama başarıyı da yakalıyor.
peki şimdi tamam Hocam buna eksi ne yazacağız şimdi?
Hiç.
Ha şeye eksiği ben sana söyleyeyim. Gelecek senenin televizyon gelirini eksi yazacaksınız.
Şey.
Tamam, o kadar kar ettiniz. Küme düştünüz. Ne kadar o takımın nereden baksanız bir Ondan fazladır yani.
ondan fazladır.
Erdoğan'ın gelecek planları içerisinde bir yüksek rol barınıyor, barınmıyor mu ya da böyle bir takım iddialar var. Bu açıdan bakıldığında ben onları anlamlı bulmuyorum. İki açıdan da bunun anlamlı bulmuyorum. Bir, böyle bir şey olduğunu duymadım ve zannetmiyorum. İkincisi, böyle bir
Kız bayılacak galiba.
Baskıda bulunmak, böyle bir iddiada bulunmak, böyle bir perspektif içerisinde.
O yardım çağrısında şu an.
Sayın Numan Kurtulmuş'u oturtmak, Numan Kurtulmuş'a da haksızlık olur diye düşünüyorum. Yani kendisinin de böyle bir niyetle geldiğini hiç zannetmiyorum. Yani Erdoğan Cumhurbaşkanı olacak.
Oo, gidiyor.
Burada da bir boşluk var. Tam zamanıdır niyetiyle geldiğini asla düşünmüyorum. Yani bunun hem kendisi...
Oy.
Buyurun. Şu gaz. Bunlar fren. Evet. Hafif hafif.
Ayağım böyle mi koyacağım?
Evet. Kalktıktan sonra. Kalktıktan sonra biraz hareket ettikten sonra bisiklet gibi aynı. Tut elini.
Gitmiyor.
Yok yok, biraz ters yapıyorsun, böyle yapacaksın. Tamam, yavaş yavaş yavaş.
Bileği döndü.
Eli gitti. İyi misin? Elin iyi mi? Hayır, açılmadı. Ayağıma geldi elin, iyi mi?
Bu programda ne başıma gelirse Ebru Erkal yüzünden geliyor. Not alayım bir kenara. Ebru Erkal.
Bu moral bozukluğu birini, yılların amigosu Orhan'ı çileden çıkartmıştı.
Adam Süpermen'e bağladı. Oğlum.
Oğlum çok tek atmamış mı? Tek atmış oğlum herif.
Görüşmek üzere, saygılar efendim.
Sağ olun, saygılar.
Valla ne güzel sizin de maskotlarınız çıksın. Aslında bu iş de bir pazar. Yani gelip turistler onların maskotlarını alacaklar.
Evet. Dur, ver bana, ben.
Ha?
Kafasını gösterme.
Bakayım bakayım bakayım.
Burayı gösterme, biz takacağız. Siz göstermeyin. Orayı göstermeyin. Çocukları göstermeyin. Arkanı dön. Dön.
Dön arkanı.
Çıkar. Ver, biz takacağız.
Dön arkanı.
Ver. Biz takacağız, biz.
Arkan burası.
Gel gel gel. Ver şimdi, biz takacağız.
Ha.
Ver, ver, ver.
Çıkar.
Çıkar, çıkar, çıkar. Biz takıyoruz. Çıkar. Ben aldım.
Çıkar, korkmayın.
Çık, korkmayın arkadaş.
Melih Bey izin veriyor musunuz?
Ha, ver, ver.
Burada mısınız hala?
Yasak mı? Biz takabilir miyiz?
Başkanım izin verdi ha. Belediye başkanımız izin verdi.
Durun, arkanızı dönmeyin.
Evet.
Hani demiş ya, ben Halep'te 70 arşın atlıyorum demiş adam.
Aa çıktı bizimkisi. Bakış bu abi.
Evet. Evet. Sabri Bey ne yapıyorsunuz?
Bunu
Buyurun.
alın dışarıya.
Evet.
Bunu alın dışarıya.
Alalım. Alalım sizi dışarıya.
Dışarıya.
Sizi dışarı alalım. Tarık'cığım gel canım. Ömer Bey alayım sizi de böyle.
Hayır yani böyle bir adamı ya niye hadi gündeme getirdin de amına koyayım program program niye gezdiriyorsun? Ya bu adamın uçacağını biliyorsun. Yani işte uçacağını dediğimi anladınız. Sonra da bu ne yapıyor? Bunu alın dışarı bilmem ne diyorsunuz amına koyayım. Adam uçsun diye zaten bekliyorsunuz ya.
Böyle.
Ya tam reyting de yani hani bari şu triplere girme.
Evet bu açık yani. Bunda hiç tartışılacak bir taraf yok.
Evet.
Bu bir şovdur.
Şimdi ben
Ve görüyorsunuz ki olay bir idea, hani öyle mi böyle mi sessizlik istiyorum noktasına geldiğinde de işte şov gerçekleşiyor.
Allah Allah.
şimdi
Sevdiğim iki gözüm ellere yar oldu bana. Kara tren aramıza kara duvar içti. Kara tren aramıza kara duvar içti de göz göre göre yazık be. Kara tren aramıza kara.
Emre Ünal'a çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli bilgiler verdiniz.
Ben de teşekkür ederim sufle için.
<laughs> Sufle için. Ustamıza teşekkür ediyoruz. Tabii ki ekran başındaki izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Bu bayram günleri bizimle birlikte olduğunuz için. Biz hem işte Türk İslam aleminin tüm dünyada Kurban Bayramı'ndan o manevi hazlı
<laughs> Bu da teleport oldu. Harbiden altlarında portal açılıyor gibi değil mi amına koyayım?
Bayramı'ndan o manevi hazlı o
Yakalayacağım lan seni, tam düştün lan, yakalayacağım.
manevi
Bak şu an altı boşladı bu arada. <laughs> Bak. Adam yer çekimine karşı çıktı.
hazlı
Ya sikeceğim. Oğlum ben böyle salak şeylerde çok eğleniyorum ya. Vallahi çok eğleniyorum. <laughs> Adam Amerika'da Brazzers'ta Johnny Sins olarak devam ediyor şu an.
Kurban Bayramı'ndan o manevi hazlı bu anonsu bir daha yapalım. <laughs> O zaman.
Abi de yemek yiyor ya.
Adana'nın Ceyhan ilçesinde kredi kartı borcunu ödeyemeyince bunalıma giren bir vatandaş
Döndü.
Oh siktir. Bu arada bu kötü ha. Bu komik değil yani. Ölüyormuş lan kadın. <clears throat> Oğlum canlı yayın kazaları çok iyi ya. Angelina Jolie ne alaka lan?